Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft ev yapımına geçelim. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Şimdi elimize lazım olacaklar bu. Böyle çok şey reklam'a girdi lan, ben bu reklamlar niye kapatmıyorum? Tamam, kapattım. Arkadaşlar kusura bakmayın, birazcık malım ya. Evet, hemen geldik. Hemen evimize başlayalım. Alttan kazın. Evet, böyle bir yer oluştu. Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane boşluk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane boşluk bırakıyorsunuz ve böylelikle buraya yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buraya geldiğimizde hemen buraya tak tak şuraya kırıyoruz. Bakın burada bir tane şey oldu. Tak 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 böyle dolduruyoruz. 1, 2, 3 tane büyüklüğünde. Yani ben diyorum ki 4 tane büyüklükte ev yapılması lazım. Evet, böyle oldu. Hemen üstünü şöyle yapalım. Böyle yaptık. Buraya kapı yaptık. Sonra buraya gelelim. Burayı da hemen arkadaşlar yapalım. Sonra burayı da pat böyle yaptık arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben size soruyorum. Kanala abone olur musunuz? Like atar mısınız? Olmazsanız canınız sağ olsun diyorum. Ama siz neden kanala abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz? Ben çok üzülüyorum. Böyle videolar yaptığım emekler boşa gitti sanıyorum. Lütfen siz benim emeğimi boşa çıkartmayın. Beni mutlu edin. Arkadaşlar sadece isteğim sadece bu. Bildirim sizleri açmayı unutmayın. Yorumlarda istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Şiddet harici.
Şiddet derken arkadaşlar yani küfür müfür yazmayın. Hemen böyle camlarımızı koyalım. Burada kaç tane blok yapmışız? Aynen burada da zaten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burada iki tane atlamıştık biz. Nasıl mı? 1, 2, 3. Tamam biz bunu yapmıştık ya arkadaşlar. Bunun etrafından geçmiştik. Yani bu kaçtı? 6. Yani bu da 8 olacak. Buraya 8 yapınız. Ve böyle bir tane yer olacak. Buraya ben gelelim. Buraya beyaz betonla kaplıyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım kaçıncı dakikasınız. O da 4. Dakikasındayız. Biz onu eve bitireceğiz kardeşim. Burayı dolduruyoruz çatıyı. Şurayı bakın böyle yaptım. Şu 9 yer boş kalacak. Hemen açıklayayım. Evet. Yanlış yaptım. 4 basamak yapacakmışım. Demek ki bir kez daha etrafından gidelim. Ben böyle yaptım. Sonra arkadaşlar biz bunu şöyle yapacağız. Evet, böyle yaptık. Yok, şöyle yapacağız, pardon. Böyle yaptık arkadaşlar. Sonra buraya gelen buralardan bunu ışıklandıralım. Sonra arkadaşlar bunu da koyalım. Ama daha bitmedi. Hemen buraya gidiyoruz. Böyle çatı yapacağız. Burayı boş bırakın. Diğer karşı tarafa geçin.
Ben bunları yaparken cidden çok zorlanıyorum. Sizden ben abone, like istiyorum. İsteğim sadece bu arkadaşlar. Bakın yaparken bayağı bir zorlanıyorum. Bayağı. Yani desem burada ben yarım saatlik video hazırlıyorum yani. Bir saat 2 saatimi alıyor benim. Kanala abone olan like atan bu kadar basit. Biz böyle arkadaşlar yapıyorduk. Böyle yaptık. Şuraya neden blok koydum diyorsunuz. Çünkü yapmama yardımcı olacak. Sonra arkadaşlar buraya geliyoruz. Böyle blok yapıyoruz. Böyle blok yapıyoruz. Sonra üstünden ne geçiyoruz? Ama blokları kırmayacağız. Bloklar kırılırsa evimizin kötü haline gelebilir. Böyle yaptık. Sonra buraya birleştiriyoruz. Evet, böyle yapalım. Ama lütfen abone olun, like atın. Bu kadar basit. Buraya dolduruyoruz. Sonra buraya geldik. Burayı şöyle arkadaşlar cam koyacağım. Böyle bir stinlik, bir blokluk boşluk oluyor. Buraya da ben zaten bir blokluk boş oluyor dedim. Ya işte orası. Evet arkadaşlar, evimizin içine geldik. Kapı nerede? Burada. Evin içini siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yukarı çıkılıyor mu bakalım. Yok, yukarı çıkılıyor. Buraya koyuyoruz. Dışarı koyuyoruz. Buraya istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Size kalmış. Böyle değişik merdivenler de yaptık.
Evet. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, like atın. Ama cidden bu evi yapmam çok uzun sürdü. Yani ev tertemiz yani, bomboş bir ev. 3-4 kişilik bir ev. Çok güzel olmuş bu arada, gece oluyor. Bu evi istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Artık size kalmış. Kapımızı açmak için son 3, 2, 1. Hayırlı olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.